Uğur Karagöz kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Kasımpaşa Fenerbahçe maçıyla karşınızdayız. Tabi her zamanki gibi müdürle birlikte çekimlerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen müdürle başlıyorum. Başlıyorum yorumlara. Müdür ne olur sence maç?
Valla ben öncelikle şunu söyleyeyim. Galatasaray ilk defa iyi oynadığı için keyifliyim. Rahat geldik Fenerbahçe maçına. Fenerbahçe maçını keyifli seyredeceğiz, Kasımpaşa maçını.
Evet.
Ama şöyle bir şey var. Fenerbahçe iyi başladığı sezonda bir takılma yaptı. Galatasaray henüz 4'te 4 takılma yapmadı. Bugün o yüzden Fenerbahçe'nin takılacağını düşünmüyorum. Skor olarak da 2-1 gibi, 3-2 gibi böyle gollü bir maç bekliyorum.
Evet.
Gollü bir maç olur. Keyiften seyredeceğiz arkadaşlar. Rakiplerimizin puan kaybetmesini tabii ki bekleyeceğiz yani. Sonuç itibariyle Kasımpaşa'ya mı takılır, oraya mı takılır bu?
Evet.
Keyiften biz yenelim, rahat rahat maçlarımızı seyredelim. Benim fikrim bu.
Evet arkadaşlar, benim de fikrim bu maçla alakalı. Fenerbahçe'nin bence çok rahat derbi öncesi puan kaybedeceğini kesinlikle düşünmüyorum. Çok rahat 3 ya da 4 gol atacaktır. Fenerbahçe rahat kazanacaktır. Biz de yavaştan maça geçiyoruz. Görüşmek üzere. Bu arada 6400 abone için herkese teşekkür ediyoruz.
Rodrigo Becao sert orta, savunma müdahalesi.
Evet, el var. Penaltı, penaltı.
Karar devam.
Ya el var ya.
Baskı İsmail'den.
Ya öyle çarpmadan penaltı olmaz ya.
Szymanski, İsmail müdahale geldi Hajradinovic.
Hiçbir şey yok orada şu an.
Nuno da Costa, Fred geldi. Baskıyı kurdu. Da Costa çalım denedi. Ekranlara geldi.
Aa, penaltı bu ya. Penaltı daha nasıl penaltı olacak ya?
Fenerbahçe'ninkini vermediler ya.
Penaltı, penaltı. Bunu çağıracaklardı. Adam elini açıyor bilerek ya.
Becao, Halil Umut Meler'in yanında.
Onu da vermeyecekler, onu da vermeyecekler.
Halil Umut Meler.
Adam elini açıyor, elini.
İşte yaşananlar yeniden görüntüye geliyor.
Şuraya bak. Daha nasıl penaltı olacak? Ya git çağır kardeşim şunu vardan ya.
Ya o penaltı ya. İkisi de penaltı onların. Deminki de penaltıydı, bu da penaltı.
Bekliyoruz.
Daha ne olacak yani? Nasıl bir şey olması lazım? Penaltı olmaması için nasıl el vurması lazım?
Becao.
Git çağır ya, git çağır şunu ya.
Pozisyonun içindeydi.
Kör olması lazım ya.
Halil Umut Meler.
İkisini de veremeyecekler abi.
Verecek, verecek.
Kullanılmasın dedi köşe vuruşu.
Ne demek veremeyecek?
Bir değerlendirme var.
Verecek. Penaltı ya.
Kasımpaşa'da bekliyoruz.
Ya bu kadar uzun sürecek bir şey değil bu ya. Allah Allah, izlediğini görmüyor adamlar ya.
Sarper Barista Kabağ'da Ceyhun Sesi Güzel'le bir Dušan Tadic
Ya.
Lan Szymanski boş. Lan Maxim'inmiş o.
yerden gönderdi. Allan Saint-Maximin.
Bir şey yapamaz o ya.
Aha gol. Golü seyret.
Allan Saint-Maximin!
Aha.
Ya. Ne demek yapamaz? Nereye vurdu adam?
Şu adamı niye oynatmıyorlar ben anlamıyorum. Bu adam ben beğeniyorum ya. Gayet de güzel gol atıyor ya.
Kasımpaşa'da Fenerbahçe 1-0 önde.
Tam köşeye bıraktı adam.
Çok boş kaldı değil mi?
Sarı lacivertli
Bomboş adam.
Bomboş.
formayla Süper Lig'deki ilk golünü attı.
İlk golünü attı.
Kulübeye koştu.
Tabii canım ya.
Çok boş kaldı ama ya.
Arkadaşları sarıldı ona.
Ya adam paylaşımı hatalı olur.
Allan Saint-Maximin ayak içiyle Süper Lig hesabını Kasımpaşa'da
Topu kaptıranın hatası o, biliyor musun? Orada topu kaptırdı. Golü. Bak bak.
Abi adam bomboş.
Böyle çıkmaya ne gerek var ya?
Önüne de gelmiyorlar ya.
Fenerbahçe etkili geldi. Tadic bıraktı.
Vur diyor, önünü açıyor zaten adam.
Saint-Maximin çok klas vurdu.
Gol olacağı belliydi.
Fenerbahçe 1, Kasımpaşa 0.
Hop köşeye bıraktı abi adam.
Tam köşeye Saint-Maximin.
Evet. Gollü bir maç bekliyorduk zaten. Gollü geçecek.
İşte golün ardından
Fenerbahçe golünü attı. Yani çok da iyi oynamadığı bir maçta golün gelmesi
yavaş yavaş adımlarla kulübeye doğru gitti. Kasımpaşa'da Fenerbahçeli taraftarlar gol sevinci yaşadı. Skor 1-0. Tadic hemen. Saint-Maximin yerde. Karar devam. Da Costa geldi.
Ver dışa.
Nuno Da Costa!
Lan yandaki adama versene ya.
Top yan alanda. Nuno Da Costa.
Ya bırak Allah aşkına ya.
korner ya.
Adam arkasında bomboştu.
Meler gösterdi.
Arkadaki adam bomboştu, evet.
Köşe gönderini gösterdi.
Bak yanda.
Livakovic böyle uzandı.
Bırak.
Hücum hattında en yetenekli, en etkili isimlerinden biri Kasımpaşa'nın. Bunlarla o her zamanki klas hareketlerini gösterdiği anda sahanın dışında kaldı, yerde kaldı.
Penaltı.
Pozisyon bu. Halil Umut Meler oyunu durdurdu.
Penaltı var orada. Penaltı var ya. İkinci penaltı.
Sağlık ekibi Saint-Maximin'in yanında.
Adamın ayağını arkadan vuruyor.
Tadic'in jipin önünde kameramızın
Penaltı.
yaşananların ardından bekleyiş devam ediyor. Bundan yaklaşık 10-15 dakika önce yine ceza sahası pozisyon için bekleyiş vardı.
Ya hadi be, çağır vardan ya. Bu kadar zor değil ya.
VAR değerlendirmesiyle Halil Umut Meler'le Serdar Barış Saka arasında
En-Nesyri atıyor.
Bakalım penaltı verecek mi?
Verecek verecek.
sekerek de olsa yavaş yavaş geliyor. Halil Umut Meler şu anda dinlemede. İzleyecek. Monitörün başına gidiyor Halil Umut Meler.
En-Nesyri.
Allan Saint-Maximin'in yerde kaldığı pozisyon için izleme tavsiyesi geldi. Opoku ve Allan Saint-Maximin eşleşmesi. Yaşananlar bunlar. Potansiyel penaltı kontrolü. VAR değerlendirmesi, VAR incelemesi.
Mourinho. O atar abi.
Uyarılar geldi. İşaret Geldi. Dušan Tadic gol!
Ah.
Fenerbahçe kaptanıyla penaltıdan farkı ikiye çıkartıyor Kasımpaşa'da.
İki tane penaltı vardı da birini vermedi hadi.
Dušan Tadic gol serisini sürdürüyor.
Ya bir tane de onlara vardı. O yüzden normal ya.
Bu maçta asistinin yanına bir de gol ekliyor.
Daha farka gider. 3-4 bekliyorum Fenerbahçe'den.
Fenerbahçe'nin 10 numarası kaptanı. Skor 2-0. Tadic'in penaltısı tam noktaya.
Derbiden önce hata yapmaz dedim abi.
Yalnız ben çok iyi bir Fenerbahçe görmedim. O açıdan sevinçliyim yani. Fenerbahçe çok ağır aksam oynuyor.
Milli aradan önce Alanyaspor karşısında çok şık iki gol Saint-Maximin attırdı.
Galatasaray'ın 2 hafta önceki hali gibi oynuyor.
Ardından penaltıda topun başına geldi. Fark ikiye çıkardı.
Yani o kadar iyi bir Fener izleyemedim yani.
Dušan Tadic.
Akışkan olursun da pozisyonu değerlendiremezsin. O ayrı bir şey ama akışkan değil.
Kasımpaşa 0, Fenerbahçe 2.
Çok ağır Fenerbahçe. Bu baklar ya.
Yerden gönderdi. Klatovic şimdi içeri doğru. Kafa dışarıya.
Lan onu nasıl atamıyorsun ya?
Brekalo kale önünde. Çok net fırsat.
Bu adam bu demin de boş kaleye avuta vurdu ya.
Josip Brekalo.
Ya nasıl atamıyorsun onu ya? Kalenin önünde bir şuraya bak ya.
Kasımpaşa'nın gole yaklaştığı an.
Kötü futbolcu ya.
İşte Klatovic.
Yeteneği o kadar abi adam.
Çok kötü abi ya.
Kaçan fırsat Brekalo.
Lan karşı karşıyasın lan. Kaç metre orası lan?
Değerlendiremedi pozisyonu. Etkili geldi, vurdu kafayı.
İlk yarı bitti.
Kasımpaşa'da ilk yarı
Evet arkadaşlar, ilk yarı sonucu Kasımpaşa 0, Fenerbahçe 2. Ben hemen ilk yarı değerlendirmesini yapıyorum. Kasımpaşa sabaha kadar oynasa bu kadroyla altını çizelim. Sabaha kadar oynasa ben gol atacağını düşünmüyorum. Fenerbahçe ikinci yarıda 2 gol de atacaktır. Ve derbi öncesi kazanacaktır. Derbiye Fenerbahçe'nin derbiden önce ben puan kaybedeceğini yine maç başı söylediğim gibi aynı şekilde söylüyorum. Puan kaybetmeyecektir. Zaten 2-0. Bakalım ne olacak? Babama veriyorum sözü.
Valla Mamadou Fall biraz aktif ve iyi oynayabilseydi Kasımpaşa gol atmıştı. Dediği gibi Uğur'un değişiklik olması lazım. Hayrinovic de çok kötü orta sahada Kasımpaşa'da. İki futbolcunun acil değişmesi lazım. Kasımpaşa şu anda bu sistemde gol atma şansı yok. Onu söyleyelim. Fenerbahçe'de oynaması gerektiği gibi oynuyor. Çok yani baskı kurmadan, çok kendini yormadan, haftaya derbi var. Ağır aksam, yani bu şu oyun sistemiyle Galatasaray'ı yenemez, onu söyleyeyim. Ama bu karşılaşma için oyun sistemi bu olabilir, mantıklı. Fenerbahçe 1-2 gol daha atabilir. Kazanacaktır karşılaşmayı.
Hajradinović'e gelmedi Gökhan. Gökhan. Gökhan Livakovic.
Lan bu kadar yavaş vuruş mu olur ya?
Gökhan'ın bütün vuruşları yumuşacık, farkında mısın?
Ya vurma o zaman kardeşim, ver yana ya.
Saint-Maximin yine top
Futbolcu
Salak salak iş
istiyor.
değil ya. O adam futbolcu
yapıyorsun ya.
Yusuf En-Nesyri.
değil.
Vallahi uyuz etti beni ya.
Allan Saint-Maximin koşuyor.
O adam futbolcu değil ya.
Klatovic girdi araya.
Ha Gökhan, ondan sonra Hajradinovic, bu 7 numara, Mamadou Fall, bunlar ne ya?
Faul kalkmıştı. Ben gördüm dedi.
Köşe vuruşu kullanıldı Edin Dzeko.
Oo, Dzeko attı.
Son anda kale önünde.
Aa, Çağlar mı?
İstediği gibi dokunamadı.
Kim o lan?
Çağlar geldi ama gol gelmedi.
Ulan kafanı soksana lan.
Müthiş bir pozisyon. Çok net.
İnanamadım yani bu pozisyonun kaçmasına.
Çağlar bu fırsatı harcıyor. Son olanı yapıyor belki de.
Ulan yani kolay
Alacak şey şanssızlık ya.
Girer girmez Dzeko.
yani onu orada zor yapmak yani topu dışarı atmak daha zor lan orada.
Ardından Çağlar.
Lan kafanı soksan gol ya.
Kale önünde bu pozisyonu kaçırdı.
Olmadı mı olmuyor işte.
Gökhan. Şimdi Da Costa'ya doğru. Yusuf dokundu.
Çok güzel yere indirdin Yusuf.
Beloannes ayağının dışıyla.
Nasıl bir vuruş?
Dışarıya Beloannes. Çaprazdan kaleyi düşündü.
Vuruşa bak. Oğlum sağ ayağın yok mu senin ya?
İşte burada bu bölgede top pas oldu.
Hiç sağ ayağı yok demek ki. Vuruşa bak ya.
Trivela denemesi
Ya yürü ya.
ancak sorunsuz. Beloannes.
Ve karşılaşma bitti.
Maç bitti. Fenerbahçe kazanıyor.
Ve maç sonucu arkadaşlar Kasımpaşa 0, Fenerbahçe 2. Ben bir hemen maç sonu değerlendirmesi yapayım. Fenerbahçe'nin çok da iyi oynamayarak doğru oyunla 3 puan aldığını düşünüyorum. Tabii ki derbi öncesi önemli olan 3 puandı. Fenerbahçe de bunu yaptı. 3 puan aldı. Derbiye hazırız dedi. Bakalım derbide ne olacak? Bundan sonrası artık derbiye odaklanıyor iki takım da. Hayırlısı olsun, güzel bir derbi olsun, hakemin konuşulmadığı bir derbi olsun diyorum ve sözü babama bırakıyorum.
Şu anda Mourinho'yu seyrediyorum. <laughs> Yani çocuklar imza alıyorlar. Hayret yani mükemmel bir görüntü var. Helal olsun Mourinho'ya. Ben şunu söyleyeyim. Fenerbahçe bizi de uyuttu. Kasımpaşa'yı da onu uyuttu. İki tane gol attı. Maçı aldı geçti. Maxim'i sevmeyen Fenerbahçelilere de buradan bir Maxim şov oldu. Ben Maxim'i beğeniyorum. Onu söyleyeyim. Fenerbahçe kazandı. Aynı oyun stilini Galatasaray maçında da yapsınlar. Bizim beklentimiz bu. Böyle ağır aksam temposuz bir maç oynasınlar istiyoruz. Galatasaray Fenerbahçe derbisinde görüşmek üzere arkadaşlar.